Evet, hepinize kanalımdan tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Atakan, bugün sizlerle beraber yeni aldığım bisikleti size tanıtacağım arkadaşlar. Şimdi hemen markasından başlayayım size söylemeye. Şöyle ön kadroyu çekeyim. Bianchi RCX 327 arkadaşlar. Şöyle zincirin altındaki yazıdan da görebilirsiniz. Şimdi hemen arkadaşlar frenleri ikisi de mekanik disk fren. Şöyle görebilirsiniz. Şöyle jantta bir Bianchi çift jant deniyor sanırım buna. Çift jant var bisiklette. Bir saniye. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz şu anda. Şurada bir arkadaşlar ön maşanın en alt tarafında bir çizik var. Neden? Kargoda gelirken çizilmiş. Tam ön diskin üstünde bir çizik var. Şöyle ön jant 29 janttı sanırım. 26 mı 29 mu hatırlamıyorum. Şöyle bir fenerimiz var. Şimdi bisikletin üst tarafına gelelim arkadaşlar. Şöyle 327 yazısı. Ön maşa arkadaşlar kilitlenebilir. Şöyle göstereyim size. Böyle kırmızı oluyor arkadaşlar. Odaklasın. Odaklar mısın kardeş? Evet şöyle. Evet arkadaşlar, şöyle kilitlenebilir mi aşağı? Bir saniye göstereyim hemen. Şöyle açılabiliyor. Ben kilitli tutuyorum. Şu anda dışarıda kar yağıyor. Şöyle arkadaşlar ön takım böyle şurada bir Bianchi yazısını görüyoruz. Ön taraftan böyle gözüküyor arkadaşlar bisiklet. İki şey de Shimano. Şöyle 7 vites, 21 vites yani 21 vites. Şu selesi benim için çok rahat. Yani orijinal selesi. Ama altında hiçbir şey yazmıyor. Şöyle pedallar çelik sanırım. Şöyle şurada bir Shimano. <clears throat> Mesela boğazım gıcıklandı. Şöyle bir Shimano yazısı var. Bu arada attırıcılar arkadaşlar Shimano Tourney CIC yazıyor burada. Index falan. Sonra arkadaşlar arka attırıcı da Shimano. Bunun markası da Tourney'di sanırım. Aynen. Tourney TX aynen. Tourney TX ikisi de. Şöyle çelik bir attırıcı. Şuraya arkadaşlar bir bandana alacağım öyle zincirin buraya vurmaması için. Hatta burada birkaç tane çizik oluşmuş bile. Hatta şurada büyük bir çizik var. Şöyle odaklarsa.
Odaklamıyor, neyse. Arkadaşlar tekerlekler balon teker diye geçiyor. Şöyle size ön tarafta daha netse aynen. Ön tarafta daha net arkadaşlar. Şöyle MTB odakladı galiba aynen. Şöyle arkadaşlar bu kilitlenebilir demiştik. Bu arada buradan da yumuşaklığını ayarlayabiliyoruz. Böyle bunu döndürerek. Şu elcikler XC, XLC yazıyor üzerinde. Başka ne gösterebilirim sizlere? Fren der. Fren kolları da orijinal. Hiç değiştirmedim. Zaten bu hafta içinde almıştım. Şurada bir Bianchi yazısı. Şöyle kablolar falan. Şöyle size arkadaşlar şöyle göstereyim. Uzaktan. Evet arkadaşlar şöyle böyle bir bisikletim var artık. Eski bisiklet de şu, bir de şu arkadaşlar şurada suluk takmak, suluk yeri var. Burada suluk alacağım yaz gelince. İkinci TEOG hediyesi olarak da bir GoPro alırsam inşallah ikinci TEOG'um da iyi geçerse bir GoPro da alırsam artık bisiklet vlogları gelmeye başlayacak. Şöyle size M yazıyor. Başka ne göstereyim? Şöyle bir ayaklığı var arkadaşlar. Böyle bu ayaklık çok ağırlaştırıyor galiba bisiklete. Şöyle bu ayaklığı da büyük ihtimal çıkarırım. Şöyle arkadaşlar böyle ışıkları falan var. Şurada bir işte ne olduğunu bilmediğim çok. Şöyle baştan sona göstereyim size arkadaşlar. Şöyle. Şurada bir şey yazıyor. Tersten okumayın diye size şöyle göstereyim. Kamera çok hareket etmiş olabilir, kusura bakmayın. Şöyle bir şey yazıyor burada. Airtro L4X bilmem ne falan arkadaşlar. Şurada çok kolay çıkarılabilir tekerlek şeysi var. Burada bir RCX yazısı. Burası da çizilmiş. Şöyle odaklarsa. Odaklar mısın? Odaklamıştır herhalde arkadaşlar. Şöyle şeyi açalım. Şöyle bir önden göstereyim arkadaşlar. Şöyle bisikletim arkadaşlar. Hepinize iyi günler, iyi oyunlar, abone olmayı beğenmeyi unutmayın. Nefes nefese kaldım. Video beğendiyseniz aşağıdaki like butonuna ve kırmızı butona basmayı unutmayın arkadaşlar. Şöyle dışarıyı da göstereyim. Şuraya da yeni bir okul yapılıyor. Evet arkadaşlar, dediğim gibi hepinize iyi günler, iyi oyunlar, abone olmayı beğenmeyi unutmayın. Bay bay. Şöyle de bisikleti son kez.